Öyle bir ilimdir hadis ilmi arkadaşlar. Siz bakmayın. Yani bu müsteşrikler yazıyorlar. Yani bu hadis inkar edenler hadisleri karalıyorlar. Öyle bir ilimdir ki yer üzerinde Hazret Adem'den Resulullah'a kadar ve Resulullah'tan kıyamete kadar bugün de dijital ortamında bile hiçbir şahsın bütün datayı, bütün datayı, bütün inceliğiyle Resulullah gibi gelmez. İmkanı yoktur. Gelmemiş ve gelmezdir. Bakın bugün de dijital ortamı var. Her şeyi kaydedebilirsin. Bugün de devletler bütün cep telefonlarını kaydediyor. yirmi dört saat bir şeyde kaydediyorlar. İstedikleri zaman istediği şeyi çıkartabiliyorlar. Milyonlarca telefonlar. Ama bir şahsın hayatını kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi yoktur tarihte. Her çeşit ana çizgisiyle. Ne kadar lider var, devletler onu ilah yerine koymuş o liderler. Bütün Arap aleminde, Türkiye'de de var. Ama gel onun hala nerede doğdu, babası kimdir, nasıl yaşadı, bu nedir, hala ihtilaf çoktur içinde. Bu normaldir. Bakın bizden beş yüz metre sonra bir kavşak var. O kavşakta şimdi bir kaza olsa, üç tane kardeş geldi oradan, o kazayı anladım bize, her birisi bir şekil anlatır. Tarih budur işte. Onun için sen ne yapacaksın? Dikkatli olacaksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu bizim ilmimiz, rical ilmi has bir ilimdir. Hiçbir ümmette yoktur ve olmaz da. Sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastır. Şimdi bu fitne çıktıktan sonra uyduruk hadisler çoğaldı. Alimler ne yaptılar bu zaman? Uyduruk hadislerin, hatta bir gün Harun Reşit bir zındık hadis uyduruyor. Onu tuttu, sabit oldu hükmü. Başını vuruyor. Harun Reşit de geldi bu ibadeti yaşasın. Zındık öldürmek ibadettir. Başını vuruyor. Zındık da zındıklığını yapıyor. Ey halife diyor, benim başım vursan ne olur? Ben yüzlerce hadis sizin peygamber adına senediyle, sebetiyle soktum. Harun Reşit alimdir. Diyor vurun zındığın başını. Süfyanlar olarak yaşasın. Süfyan-ı Sevri'dir, Süfyan-ı İbni Üyeyne'dir. Bunlar alimler. Ne yaparlar? Kıldan ayırdığı gibi ayırırlar diyor. Korkumuz yok yani. Bizi buradan korkutamazsın. Bizde alimler var, ayırır diyor. O ayırdılar. Elhamdülillah.